Merhabalar, Dental Estetik Center'dan ben Güzin Kırsaçlıoğlu. Üst dişlerimizi bir şekilde estetik olarak çözümlediğimizde alt taraftaki dişlerimizin çapraşıklığı bizim için can sıkıcı olur. Neden? Çünkü alt taraftaki çapraşıklıklar çok kolaylıkla renk değiştirebilir, sararabilir. Üst taraftaki güzel restorasyonlarla alt taraftaki dişler bir şekilde uyumsuz bir görüntü sergilediğinde üst dişlerimizin aslında doğal çalışmasına rağmen üst dişlerin yapıldı mı duygusunu uyandırır. Çünkü alt üst mukayese edildiğinde. Şimdi alt tarafta bu tür çapraşıklık olduğunda İlla tel tedavisi gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor. Şeffaf ortodonti dediğimiz tedavi yöntemiyle sadece alt çeneye yönelik bir planlama yapılıp alt taraftaki dişlerin çapraşıklıkları şeffaf plaklarla düzeltilebiliyor. Çünkü bu çapraşıklıklar dişlerin ağızda ömür boyu hareket edebilme kabiliyetiyle üzerine gelen bu şeffaf plaklarla çapraşıklar düzgünce bir hale getirilip alt ve üst dişlerin birbiriyle olan görüntüleri bütünleştirilmiş olabiliyor. Bunu üst tedaviyi yapmadan önce de yapılabiliyor. Eğer zaman sıkıntısı varsa, bir an evvel estetik görüntüye kavuşmak istiyorsa hastalarımız alt taraftaki dişlerin çapraşıklığını üstün tedavisinden sonra da devam ettirilebiliyor. Tedavi bittiğinde de dişin rengi için biraz hafif bir bleaching işlemi ya da hafifçe dişlerin üzerindeki minik kırıkların da düzeltilmesi gerekebiliyor. Hayata gülümseyin.